Diziyo'dan merhabalar. Sizlere bu videomuzda T R T birin yeni dizisi Teşkilat'ın oyuncularının gerçekteki hallerini derledik. Bu videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler.
On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love
Ezgi Eyüboğlu on beş Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Ankara'da doğdu. otuz üç yaşındadır.
Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love
Tuncer Salman on beş Mart bin dokuz yüz altmış beş yılında Uşak'ta doğdu. elli altı yaşındadır.
Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me.
I'm so divided, starstruck, but hate has got some indecisive. I'm overfighting, I just can't wake up, cold and sleep alone.
Mesut Akusta yirmi iki Şubat bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Konya'da doğdu. elli yedi yaşındadır.
His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo.
Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch
Nihat Altınkaya yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Karabük'te dünyaya gelmiştir. kırk iki yaşındadır.
Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I can't help myself, you're a drug to me. I just can't get enough.
Ahmet Uğur Say on altı Ekim bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Manisa'da dünyaya geldi. otuz beş yaşındadır.
Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.
Love me, love me, love me.
Yavuz Bingöl yedi Ekim bin dokuz yüz altmış dört tarihinde İstanbul'da doğmuştur. elli yedi yaşındadır.
Feel uninvited. Left home in West L A, I'm not excited.
Serdar Yeğin on iki Ocak bin dokuz yüz seksen yılında Bursa'da doğdu. kırk bir yaşındadır.
This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me.
Ezgi Şenler yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. yirmi sekiz yaşındadır.
Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me.
I'm so divided, starstruck.
Çağlar Ertuğrul beş Kasım bin dokuz yüz seksen yedi'de Karşıyaka İzmir'de doğdu. otuz dört yaşındadır.
Just can't wake up, call and sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo.
Mehmet Usta yirmi Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz Düzce doğumludur. kırk iki yaşındadır.
Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me.
Atılay Uluışık dokuz Mart bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. kırk dört yaşındadır.
Myself, you're a drug to me. I just can't get enough. I know this is love, so come close Me while we're still young. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.
Feray Darıcı bin dokuz yüz seksen bir yılında Hatay İskenderun'da dünyaya gelmiştir. kırk yaşındadır.
Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me.
Deniz Baysal Yurtçu beş Nisan bin dokuz yüz doksan bir'de İzmir'de doğdu. otuz yaşındadır.
So uninspired, on my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me?
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me.
I'm so divided, starstruck, but hate has got some indecisive. I'm overfighting, I just can't wake up, cold and sleep alone.